Yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Video başındayken güzel bir like bırakırsanız çok memnun olurum. Ayrıca abone olmadan izleyen bayağı bir kişi de var. Size zahmet bir de abonelik bırakırsanız mükemmel olur. Adım adım 15.000 aboneye doğru gidiyoruz. Buralara gelmek benim için çok çok büyük bir yani uç noktalardı. Şu an o raddeye de geldik Allah'a şükür. Ama izleyen sayısına göre abone olmayan sayısı bayağı bir fazla. Yani %65, %70 aralığında. Neredeyse izleyenlerin yarısı bile abone olsa herhalde direkt 20.000 abone <laughs> falan alacağız. Yavaş yavaş 20.000 de görürüz diye düşünüyorum. Sayenizde her şey gerçekleşiyor. Ben inanamadığım şeyleri şu an sizler sayesinde görüyorum. 15.000 abone olmamıza da galiba 1800 kişi falan kalmıştık. Sonraki hedefimiz 20K abone olur. Yani bir metin2 kanalına göre bu aboneler gerçekten yüksek sayılar. İzlenme sayılar zaten bir şey demiyorum bile. 20 yıllık oyunun hala piyasada bu şekilde tutulması bence sizin bizim eserimizdir diye düşünüyorum. Videomuza başlıyoruz. Haydi bismillah. En son ne yapmıştık? Burada bırakmıştık. Parça kasıyordu hesap. Şöyle yaklaşık 8-9 saatlik farmı sonucunda 257 adet silah parçam olmuş. Bir arkadaşımıza sözümüz vardı. Lanetli bir silah vardı. Yaklaşık 10 kere falan denemiştik. Geçirememiştik. Bayağı bir zarar etmiştik. Zarar etmeye doyamadık. Arkadaşa tekrar atacağız. Bir arkadaş da pazartesine şimdiden silah ve kask siparişi verdi. Bu hesapla yine kask malzemem bol ama silah malzemesi kasarız diye düşünüyorum. Şimdi bir önceki videonun yorumlarında bir arkadaş şöyle yorum atmış. Yorumu gördüm ama hani cevaplayamadım. Zamanım yok. Şu an bu hafta gece çalıştığım için gece iş yerine gittiğim zaman yorumlara bakarım. Şimdiden kusura bakmayın cevaplayamadığım yorumlar için. Arkadaş şundan bahsetmiş. Kahraman set atıyorsun. Toplam harcadığın para 15 won gibi bir şey demiş. Parça fiyatını 25 won'dan atıyorsun. Nasıl zarar ediyorsun? 10 won sana kalıyor gibi bir yorum atmış. Öncelikle açıklayayım. Şöyle bir durum var. Ben bu hesabı buraya AFK farm attığım için simya süremiz var. Simya giderimiz var. Yaklaşık 4-5 won civarlarında bir simya süresi uzatırsak simya giderimiz oluyor. Yine aynı şekilde otopot kullanırsak bir 2-3 won civarında da otopot giderimiz oluyor. 10 won kar etmişim gibi gözüküyor ama aslında o 10 won değil. 2-3 won kadar bir şey oluyor. Yani o da olmasa da olur. Çünkü ben sunakla otomatik avda garanti bir şekilde günlük 10-15 won zaten kasabiliyorum. Hani kar ettik zarar ettik olayı buradan geliyor. Herhalde anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Like'ına girdik şimdi. Like'ını buraya indirmemin sebebini birazdan söyleyeceğim. Öncelikle şöyle neler kasmışız ikinci katta onu göstereyim. Bitkiler kasmışız. Gördüğünüz gibi çok bir şey kasamamış ama bir miktar da olsa kasmışız işimizi görebilecek şekilde. Peki ben like'ını niye tekrar buraya indirdim? Bugün bir event var. Ayış eventimiz var. Ve burada da çok rahat bir şekilde seri bir şekilde hızlı slotlar doğuyor. Slotların seviyesi de 2 ve 3. Yani bu da demek oluyor ki Ayış eventini buradan kasabiliriz diye düşünüyorum. Eldiven falan da takacağım. Yani bakalım 4 saatlik bir Ayış eventinde otomatik av burada ne kadar Ayış'ı düşecek birlikte görmüş oluruz. Hem de ben buraya otoya bırakmıştım yine. Bakalım HP ile elementli bir bilezik falan tutmuş mu? Bir gümüş bilezik daha var. Onları basacağız toplu halde. Böyle bir 1-2 envanter gümüş bilezik basımı yapacağız inşallah. 2 efsunlu ama kötü. 5 IP absorbe yani 10 olsa olabilirdi. Gümüş. Bakıyorum şöyle bir gümüş daha var. Yok mu şöyle bir 2K IP ile daha. 2K IP'ler gerçekten güzel para ediyor. Veya şöyle 20 orklu düşük seviye itemler her zaman para etmiştir. Etmeye de devam ediyor. Bunu da yedirelim. Burada ne var? Düz, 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 düz. Bu da düzdü.
Hepsini de tekrar pete yedirdim. Durum vaziyet bundan ibaret. Gördüğünüz gibi hasılat bu şekilde. Bitkilerimiz birikiyor. Yine aynı şekilde artı 4 artı 5 mamalarımız düşürmüş yukarıda. Ha, burada da varmış. Ah be, 500 EP olmadı. Beni bayağı bir zarara sokan silah tekrar geldi. Umarım yine zarara devam etmeyiz. Yani hem arkadaşın işi görülsün hem de şu silahtan kurtulayım. Cidden içim rahatlayacak. Herhalde bir 10-12 kez denendi. Ya lütfen artık çok da zorlama yani. Bundan sonrası evet. Başarısız olmaya da devam ediyor. Yank kalmadı. Vay arkadaş ya. Dur arkadaştan 5M alayım. Arkadaştan bir 5M aldık. Üstümdeki son yang ile deneyeceğim. Yani 3 kere daha denedik galiba. Şu an zaten her türlü zarar da. Bu neymiş be kardeşim? Son bir deneme hakkım var. Köye gidip tekrar geleceğim. Yani geçsin artık da kurtulayım. Sonunda şükür. Yemin ediyorum sesimi çıkartmadım sırf geçsin diye. Yani her türlü zarar bu silahtan da artık battı balık yan gider hesabı. Biraz önceki silah için mesela şöyle bir hesap yaptım. Her deneme 100M'den 15-10 sadece denemesine gidiyor. Toplam 15 kere denemiş olsak bile harcadığımız gaya 7-7.5K arasında. Harcadığımız gayayı da şu şekilde hesapladım. Şu anki şartlarda 10K gaya 45 won 40 won civarlarından değişiyor. Ortalama 30-35 won da gaya parası gitti. Toplam biraz önceki silah için 45 won para harcamışız. Ve yine aynı şekilde giden simya süreleri de yanında ekstra cabası zarar olarak ekleniyor bizim hanemize. Hazır köye kadar da inmişken şöyle liderin notlarını verelim. 9 mu kaldı? Of süper. 9 tane sonra bitiyor. Hemen şuradan bir tane araştırmacı özütü tıklayalım. Son bir tane kalmış. Bir tane araştırmacı özütü almamız gerekiyor bizim. Ayşe eventine başlamasına yaklaşık 1,5-2 saat süre var. Ben de Ayşe'yi kasacağım fakat elimde şöyle biraz Hazine Adası bileti var. Ben bu biletleri yapayım. Her bir K görevde de ödüllerimizi alırken size göstereyim. Ben buraları oynarım, çok göstermemeye çalışırım. Şimdi öyle bir sıkıntıyla karşılaştım ki aslında ben bununla devamlı karşılaşıyorum. Şöyle bir sıkıntı var, bilmiyorum sizde de var mı? Şu an ben oyunu görmüyorum. Sadece haritadan gördüğüm kadarıyla hareket ettiriyorum. Bu sorun galiba AMD işlemcilerden kaynaklı bir sorunmuş. Intel'lerde böyle sorun oluyor mu bilmiyorum. Biraz önce görevi yaptım. Şu gobline tıklayamadım. Mecburen oyunu kapatmak zorunda kaldım. İyi ki buradan başlatıyormuş var ya, yoksa 100 puan çöp olacaktı. Şimdi tekrar bizi köye bir ışınlasın. Biraz üstümüze yang alalım. Olmazsa bunu bir oynayalım birlikte. Kazandıklarımıza bakalım ne çıkacak ne edecek. Bir arkadaştan da 9 won karşılığında 2594 gaya alacağız. Çünkü kahraman atacağım eşyalar çoğalıyor. Gördüğünüz gibi burada bir arkadaş mesela set için attırmak istedi. Ve sırada olan da var şu an. Yaklaşık 3-4 kişi sırada. O yüzden gaya alalım ekstradan. Depomda var aslında bir miktar ama yani biraz uygun geldi gözüme. Aldım. Arkadaşa teşekkür ederim. Ayrıca buradan bu arkadaşlara da selamlar. Tam köyden gidiyordum. Bu arkadaş BM attı. Silah attırmak istiyormuş. Gördüğünüz gibi silah attırmak isteyen çok var. Nedense sadece silah attırıyorlar. Aslında set olduktan sonra etkisini görebilirsiniz. Yani sadece geçen bir arkadaş da sormuştu. Sadece bir silahı attırınca bir farkı olmuyor. Yani 3 parça iteme kesin bir set yapmanız gerekiyor. Azıcık da olsa farkını görmek istiyorsanız. Bir arkadaştan da 15 tane güneş özütü alacağım. Yani tanesi 10M'den 1.5 10 arkadaşla anlaştık diyebilirim. Tamamdır. 17 tane varmış. Toplamda 1.7 won'dan hepsini almış olduk. Eyvallah. Selamlar kendisine de.
15-20 dakika içinde hallettik. O esnada da yan ekranda Mustafa Reis'in videosunu izliyordum. Mustafa Erdal Elektro diye bir kanal var. Bilenler vardır illaki, bilmeyenler de bakıp göz atabilir. Onun videosunu izliyordum yan ekranda. O şekilde zaman geçirdim. O esnada da bu şekilde görevimizi yaptık. Şimdi geldik asıl olaya. Devamlı sıfırlayacağız ve devamlı bedava ödül almaya çalışacağız. Sıfırla diyeceğiz. 30 puan buradan eksilecek. Şuna tıkladığımızda bir tane rastgele ödül verecek. Oy, pet kitabı sandığı. Bir de bunların ticareti yok. Mecbur açmamız gerekecek. Sıfırla diyeceğiz. Yine aynı şekilde hop. Bak bu güzel. Petimizi kasarken XP bonusu iş yapacaktır yani. Sıfırla diyeceğiz. Ya zamanım olsa çok güzel ödüller var ama bak mesela bu kötü çıktı. Tekrar tıkladık. Hop. Kor verdi. Güzel. Simya süresi uzatırken kullanırız. Bir arkadaş yorumlarda bundan da bahsetmişti. Ya, fasulye verdi. Bunda ticareti yoktu galiba. Şöyle tekrar sıfırla dedik. Tekrar ödülümüzü aldık. Ya bu potları vermesen iyi olur. Şöyle ikili kor versen keşke. Başka ne verebilirsin? Bakıyorum şöyle marka özellikle saldırı, savunma. Yani bunu ben çok kullanmıyorum ama açarız. Canavar kartıyla alakalı bir şey o. Aa, anahtar verdi. Güzel. Tekrar sıfırla dedik. Tekrar aldık. Yine aynı şekilde lezzetli lokma verdi. Sıfırla dedik. Tekrar aldık. Bir pet kitabı daha verdi. Buradan bir canavar avcısı çıkarsa yani gerçekten güzel paralar edebilir. Tıkladık. Bunu verme kardeşim. Bak şurada saldırı, savunma bunlardan verirsen çok makbule geçersin. Bunu da verme. Hep aynı ödülleri veriyor sanki. Bana mı öyle geliyor? Heh, ne verdin? Saldırı verdi. Güzel. Bak bunlardan var ya böyle insanlar yapa yapa 200 tane saldırı savunma markası yapmış. Benim zamanım kısıtlı olduğu için pek yapamadım. Bak 5 tane savunma geldi. Ya yeşil iksir olmaz. Bu hiç olmaz. Şöyle eldiven var mıydı burada? Heh, bak bunlardan verebilirsin. Bana lazım şu sıralar özellikle. Bunu hiç verme. Saldırı markası çok iyisin. Böyle devam. Taş sanat. Ya bunlardan veriyor. Bunları tam olarak nerede kullanmalıyım bilmiyorum. Oo çok güzel eldiven. 2 saatlik ama olsun. Yani Ayış eventinde kullanırız. Hadi bir tane daha eldiven ver bana oradan. Yeşil fasulye. Pet kitabı sandığı 3 oldu. Kardeş ne yapıyorsun ya? Bu kadar kolay mı çıkıyordu pet kitabı sandığı? Kor verdi 2 tane. Mükemmelsin. Ya keşke zamanım olsa var ya gece gündüz bunu yaparım. Ejderha Tanrı hayatı verdi. Yani çok da önemli olmasa da yine iş yapar. Anahtar verdi bir tane daha. 2 tane soylu kor aldık. Gayet güzel. Sıfırla dedim. Yaşam aldık. Olmadı. Bilet aldık. 2 kor daha aldık. Abi çok güzelmiş ya. 3 tane efsun aldık. Efsun'u kullanırız birazdan. Bir kalkan vardı. 3 tane arttırma aldık. Bunları ben saklasam mı ki ya? Bence saklayayım. Başka yere kullanırız bu efsun ve arttırmaları. Sonuncuyu da aldık. Yine aynı bundan verdi de. Ya bunlar üst üste de eklenmiyor. Bilmiyorum, belki kullanırız otomatik avda falan. Çünkü bayağı depomda da mevcut var bunlardan. Bunları da açalım. İçinden Ender'e kadar çıkabiliyor. Yontulmuş yakut, yontulmuş yeşim, işlenmemiş, işlenmemiş. Bu da normalmiş. İşlenmemiş de yontulmuş arasında çıkabiliyormuş. İşlenmemiş, işlenmemiş. Buradan da 10x işlenmemiş aldık. Pet kitaplarını açalım bakalım. Bir canavar avcısı çıkarsa var ya üf. Direkt 10-15-10 aralığında piyasası olması gerekiyor. Şunları da açalım. Bunlar canavar kartı. J tuşuna bastığınız zaman canavar kart tablosu var. Burada kullanılıyor bu kartlar. Bunları kullandığınız takdirde böyle canavarların Seviyelerini arttırabiliyorsunuz. Tabi bu çok uzun iş. Mesela bakın Lucifer'e ben bir tane vermişim. Hadi bakalım sohbet satırını ve isimleri gizle dedik. Açtık. Bir tane kırmızı geldi. Bir tane daha açtık. Bir tane daha açtık. Üçü de kırmızı. Bak bir tanesi canavar bunlardan. Tamam mı? O da ilk açtığım büyü bozmaymış. Berserker iş yapar mı bilmiyorum. Yine Berserker. Şimdi 5-6 tane daha var. Ben bunları da hızlı hızlı yapayım. Sonra yine birlikte oynayalım. Evet, gördüğünüz gibi 914 puan daha yaptık. Ayrıca buradan buraya ise de selam olsun kendisine de. Teşekkür ederim. Şimdi aynı taktiği yine devam ettiriyoruz. Sıfırla diyoruz. Okey diyoruz. Güzel bir şey alırız inşallah. Tamam, Kora okeyim. Her türlü okeyim. Tekrar sıfırladık. Arttırma. Aslında bu eventten arttırma, efsun falan bayağı çıkabilirmiş. Bunu yapın yani. Süreniz, vaktiniz varsa kesinlikle yapın. Ben çok katılamadığım için genelde sandıklarını satıyordum. Işınlanma yüzü olmaz. Olabilir aslında ama şu anlık için olmaz. Oy, marka verdi. Savunma çok güzel. Tekrar sıfırla. Kor verdi. Tekrar sıfırladık. Pet mi? Yine pet kitabı sandığı verdi. Ben de genelde buraya bakıyorum. Envantere bakmıyorum ne geldiğine dair. Olmaz. Efsun. Allah Allah. Bu efsunları arttırmaları kullanmayı düşünüyorum. O yüzden soran arkadaşlar olursa şu anlık atmayabilirim. Kendim bir eşya üreteceğim galiba. Ona kullanacağım diye düşünüyorum. Bu event bittikten sonra topluca elimde kalan olursa o zaman atabilirim. Şöyle yine savunma mı? Hayat verdi. Olmaz. Savunma veya saldırı bol bol verebilirsin. Eldiven de olabilir. Bugün event var. Katılırız. Bu hiç olmasın. Bir tane de bari 20'li 50'li falan koysalardı. <laughs> Bir tane biraz şey gibi olmuş yani böyle. Kötü olmuş açıkçası. Yine pet kitabı. Protein verdi. Arttırma verdi. Işınlanma yüzüğü verdi. Protein verdi. Işınlanma yüzüğü verdi. Savunma mı? Savunma verdi. Gayet güzelsin. Güzel. Bak bunu bekliyordum işte. Hızlandırıcı. Bu bana en çok lazım olan şey bu. Özellikle hızlandırıcı bol bol verirse çok iyi olur. Eldiven çok güzel. Şu anlık işimi görüyor. Taş sanatı olmaz. Bu son iki oynayışımız galiba. Arttırma kaç oldu ya? 12 oldu. Süpersin. Bir kere daha tıkladık. İki tane de kor aldık. Hem de soylu. Güzel. Elimize geçtikçe bu event bitene kadar böyle bunları oynayalım. Öncelikle şunları bir açalım. Şunlardan zaten bir halt çıkacağını düşünmüyorum. Ne çıktı? Menzil. Berserker. Berserker de yapıştı yakamıza gitmiyor. İşlenmemiş yakut. Yontulmuş safir. Hızlandırıcı benim adıma güzel oldu. Arttırma bol bol çıktı. Bunları yine dediğim gibi kullanırız. Petimizi çağıralım. Şunları da pete yedirelim. Ama tek tek yemesi kötü olmuş ya. Tek tek devamlı böyle bununla uğraşılmaz ki. Koydum işte hepsini aynı anda ye gitsin. Depoda da bir tane kötü ruh varmış. Onu da şöyle okuyalım bakalım. Bizim G8 olan skill bakalım G9 olacak mı? Yok, yine hata dedi. Bu skill bozuk ya. <laughs> Pazar hesaplarına girdim. Hemen geri çıkacağım. Bayağı bir kasıyor. Sabah pazarları fulllemiştim ben. Bu pazar bayağı bir boşalmış. Önemli diyebileceğimiz ne satılmış şu an çok da hatırlayamıyorum. Girip bakmak gerekiyor. Bu hesapta da yine boşluklarımız mevcut. Ben bu boşlukları yine doldururum birazdan. Bir çift tamlıklı bilezik çıkartmıştık. Şu an pazarlarımda gözükmüyor. Galiba satılmış. Ya 9.5 won'dan attım ya 10 won'dan attım.
Şu an bakıyorum bu pazarımda da gözükmüyor. Harbiden satılmış ya. Gerçekten çift tamlıklı bilezikler güzel paralar ediyormuş. Ben şimdi kendime bir bilezik arıyorum böyle çift tamlıklı. Tek tamlıklı olacaksa artı 9 olması gerekiyor. Şöyle mesela. Ama Efsun'u kötü. Efsun'u kendimiz halledebilir miyiz bilmiyorum. Artı 9 olmasından dolayı bir cezbediyor yani açıkçası. Karar veremedim ama 6-7'si yok. Efsun'u yok. Bilmiyorum adam edebilir miyiz? Arkadaşla konuştuk. Kendisine de buradan selam olsun ayrıca. Tılsımını basacaktık. Kendisiyle görüşmüşüm. Haberim bile yok. Unutmuşum. Çünkü gün içinde bana o kadar çok mesaj geliyor ki Instagram'dan falan. Yani her gün neredeyse 20-30 mesaj geliyor. Discord'dan da aynı şekilde 10-15 arası devamlı mesaj geliyor. Hepsine elimden geldiğince bakmaya çalışıyorum. Arkadaşla da görüştüm. Yani artı 9 olmasından dolayı biraz cezbetti. Gerisini biz adam etmeye çalışacağız. 17 won'dan anlaştık. Artı 9 bir sis cedeti bilekliği. Ben ona bir 15 şimşek getirmeye çalışacağım zamanla. Zaten daha hemen şu an pat diye girmeyeceğiz. 6-7'sini de kendimiz ekleyeceğiz. Umarım adam edebiliriz. Bakacağız duruma göre. Arkadaş da gelecek birazdan. Yarın da duruma göre kendisine tılsım basacağız. Arkadaş bileziği de getirdi. Şöyle 17 won'a anlaştık. Kendisine teşekkür ederim. Hemen zihinsele geçtim. Zamanında biliyorsunuz uygun fiyattan güçlü eklemeler almıştık. Şimdi işte işimize yarayacak. Bu bileziği 6-7'ye bırakalım. Güzel bir şekilde 6-7'sini de direkt dedemiz eklerse memnun oluruz. Öncelikle hemen bileziğimizi bir 6-7'ye bırakalım. Şöyle koyduk. Sarı parlak parça zaten bende bir sürü var. Kendimiz kasıyoruz. %70 şansla umarım güzel bir 6-7 eklersen seviniriz dedeciğim. Bıraktık seni buraya. Arkadaşın da şöyle hemen tılsımını artı 4'e bastık. Kendisine yolluyorum. Şimdi birazdan ay işi başlayacak. Hemen hatta başladı bile gördüğünüz gibi. Hesap burada otomatik bir şekilde farmını yapsın. Aynı şekilde like'ını da bıraktım. Şimdi hemen evden çıkıp işe gitmem gerekiyor. Farm sonucunu artık sabah eve geldiğimde kayda girdiğimde gösteririm. Haydi bakalım bana kolay gelsin. Yeni bir günün sabahından tekrardan merhabalar. En son Ayşe eventine bırakıp gitmiştim. Şimdi sabah oldu, eve geldim. Şöyle kasmış olduğumuz hasılatı göstereyim. Öncelikle ay ışıklarını göstereyim. Bir K ay ışığı kastık. Bu da otomatik hava göre ve bulunduğumuz alana göre normal. Yine kendimiz bunları kullanırız. Kritik delicim yaşamım hiç yok çünkü. Devamlı kullandığım için de lazım oluyor. Yine aynı şekilde ara sıra ben bu şekilde mamaları da yedirmeye devam ettim. King kılıcımız da maalesef yedirelim gitsin. Pet'in nesne XP'si de gördüğünüz gibi yarıdan fazla oldu. Yani 102 level'a şu an kasılabilir. Adım adım da peti kasıyoruz. Peti kullanacağım için kasıyorum bu arada. Günü ve savunmasından kaynaklı. Bunların da maalesef ortalaması yok ama orkide dursun. Orkideyi birazdan basarız. Toplu bir basım yapacağım birazdan. Hem bilezikleri hem de silahları güzel bir şeyler çıkartırız diye düşünüyorum. Pet kitabı sandığı galiba buraya bıraktım ya 2 idi ya 3'tü. Yani yaklaşık 8 saatlik bir farma göre güzel bence. 63 tane parıltılı istiridye yani eh diyebiliriz. Prens 3 kitaplarımız mevcut. Topazlarımız mevcut. Yine deniz kızı sandığı bir miktar düşmüş. Sandıkları buraya ayırmıştım. 108 tane tesadüfi sandık düşmüş ve anahtar da düşmüş bir miktar. Bazı arkadaşlar bu sandıklardan çıkan altın, gümüş sandıkları satma kendin kullan demişlerdi. Öyle yapacağım artık. Gerçekten event bayağı bir etkili. İçinden çıkan markalar olsun, efsunlar, arttırmalar, hızlandırmalar falan bayağı etkili aslında.
O yüzden bundan sonra sandıkları kendimiz kullanırız diye tahmin ediyorum. Birisi yere öfke kılavuzu atmış. Alalım bunları, bizim bedenseli okuturuz. Kılavuz sonuçta BK'ya göre bir tık daha etkili. Bizim 85 level bedenselde okuruz bunları. Hatta şunları da vereyim. Başka aktaracağım bir şey var mı? Şöyle bakıyorum. Ay ışıklarını birazdan hepsini herhalde açabiliriz. Hatta 2 paketini koyalım. 3 paketini kendimiz açalım yaşam kritik delici için. Başka aktaracağım yine aynı şekilde şunları aktaralım. İçtemlerimi değiştireyim. Çünkü elemente bırakacağım hesabı. Bayağı bir siparişim var. Özellikle silah siparişi çok. Maalesef elimizde de silah parçası hiç yok. Bir 24 saatte galiba 250-300 arası rahat parça kasıyor diye biliyorum. Ortalama o civarlarda olması lazım. Defanslı kuşağı almaya gerek yok. STR'li kuşak takılı. Şuradan hatta kusursuz anahtarlarımızı da aktaralım. Düşürmüş olduğumuz sandıkları ve anahtarları açalım. İçinden çıkan altın ve gümüşleri, hatta platinleri de kullanacağız. Böyle hızlı hızlı açıyorum. Buraları ben hızlandırırım. Hepsini açtık. Şöyle gördüğünüz gibi aslında platinleri satalım biz ya. Bunlar gerçekten güzel para diyor. Çünkü bu sandık gerçekten değerli. İçeriği bayağı bir zengin. Altın anahtarlarımız 58 tane olmuş. O zaman şuradan bir 10 tane daha sandık alalım kendimize. 38 tane de gümüşümüz mevcut. Şu zafer sandığını da aç. Bizim için önemli olan altın ve gümüş sandıklar. Bunların içinden bakalım kaç tane parça çıkartacağız derken tek attık. Ne kadar çıkarsa iyi. Oo, bayağı güzel gidiyor. 7, 8. Bayağı da bol bol çıkıyormuş ya. Aslında çok da zor çıkan bir şey değilmiş. Artılı şirken var ya. İstesek bu kadar bol çıkmaz ha. Şu an piyasada çok bol olduğu için. Bayağı da çıktı ya. Artılı şirken 5 oldu. Evet, 19 tane oldu. Bir de gümüş açalım bakalım. Gümüşleri deneyelim bakalım. Gümüşteki durum ne olacak? Şu an 25, 26, 27 oldu. 28 oldu. Hadi 30'a tamamlayalım onu. Ver 30'u. Maalesef 29'da kaldı ama bence gayet güzel. Bayağı da bir şey çıkmış. Bakalım BK'lardan alev vuruş, bıçak çevirme, kamuflaj, lanet kitabı artısız, uçan tılsımı satarız. Başka da bir şey gözükmüyor adam akıllı. Hemen pazar hesabına girdik. Bir ufaktan pazar kontrollerimizi yapalım. Şöyle bu pazarımda pek bir satış yok. Yani var ama tam nelerin gittiğini hatırlamıyorum. Şu diğer pazarımız bayağı bomboş olmuş. Neredeyse her şey satılmış. Ama bu pazarda çok öyle yüksek getirili bir şey yoktu. Genelde hep böyle ufak tefek şeyleri atmıştım. Boşlukları yine elimden geldiğince doldurmaya çalışırım. Şimdi Lycan'a geçiş yaptık. Lycan'da da şunu göstereyim dedim. Biliyorsunuz Ayşe eventinde bunu da bırakmıştık. Fakat bayağı bir hayal kırıklığına uğrattı beni. Yani ikinci ve üçüncü seviye slotların bol olmasına rağmen sadece 100 tane Ayşe kasmışız. Şaka gibi 4 saatte 100 tane. Yani gerçekten çok az. Ben en az bir 400-500 tane rahat kasar diyordum ama bayağı bir beklentinin altında kaldı. Onun haricinde yine gümüş bilezik düşmüş birkaç tane. Wuzi ve Sunzi BK'larımız düşmüş. Yine burada da biraz gümüş bilezik var. Birkaç tane burada var. Yani durum vaziyet bu şekilde.
Gümüş ve altın define sandıkları da bir miktar düşmüş tabi. Böyle biriken bitkileri de depoya atıyorum. Gümüş bileziklerin hepsini indirdim. Ne kadar var hiç saymadım. Birazdan bakacağız ve hepsini birazdan da basacağız. Umarım şöyle güzel güzel bol bol art 9 alırız. Mamalarımızda artık peti yediriyorum. Çünkü level'da kasıyorum artık like'ını. Yavaş yavaş level kasma işlemlerine başlayacağım. Petimiz 77 level. Oranları bu şekilde 13.7 HP, 10.2 defans. 80 level'da tekrar bir HP'si artacak. 14.6 veya 14.7 olabilir. 1.0 da artabilir. Kasmış olduğumuz artı basmaları topluca göstereyim size. Biraz da sattım ben. Bunlar şimdilik dursun. Artılı ve artısız buz parçaları, buz balina boynuzları. Bunlar şu an belki taneleri uygun ama yaklaşık bir ay sonra bunların taneleri çok güzel paralardan gidecektir. Şimdilik acelemiz yok. Sakla zamanı gelir zamanı diye bir söz vardır. Onu uygulayalım biz. Şimdi gördüğünüz gibi envanteri fullledim. Bayağı bir gümüş bilezik var. Hatta sığmadı. Birkaç tanesi de Lycan'da yaklaşık bir 10-15 tane daha var. Onları da aktaracağım. Öncelikle silahları basalım. Aradan bir çıksın. İnşallah buradan da bir tane 9 alırsak iyi olur bizim için. Bir tane kin aldık artı 8. Bir tane yay aldık. Hadi bakalım. Allah Allah, bir yay daha aldık. Baga mı soktuk acaba derken yaktık. Bir tane daha yaktık. Orkide almak istiyorum ya. Son zamanlarda orkide alamıyorum. Başlarda güzel veriyordu bize. Bir tane 8 çıkaydın iyiydi. Bu 8 olacak ve 9 olacak. Evet. Hayaller. Bir tane 8 çakram. Bir 8 daha. Bir 8 daha alamadık. O zaman King kılıcı art 9 hayırlı ve de uğurlu olmadı. Peki sen? O zaman sen olursun be. Peki sen? Hadi sen ol bari. İyi bir parça 9 aldık. Yansıtmalık fiyatına satarız. Geldik demirciye. Şöyle bir envanterle karşılıyorum sizi. Burada 45 var galiba. 5 de burada 50, 53 adet toplam gümüş bilezik basacağız. Hatta şöyle yapalım. Bir 20-25 tanesini burada basalım. Bir kuyumcu da burada var. Hak geçmesin. Bir 20-25 tanesini de orada basalım. İki kuyumcu da kazanmış olsun. Ben buraları hızlandırılmış bir şekilde eklerim. Size iyi seyirler. Bana kolay gelsin. Şöyle öncelikle ayarlamamı yapayım. Hızlı hızlı basayım.
Gördüğünüz gibi hepsini bastık. Bence kötü bir basımdı. Niye derseniz şu lanetli kuyumcu hepsini yaktı. Maalesef artı 7'de ve artı 6'da acayip derecede fazla yaktı. Keşke ilk başta şu kuyumcuda basaydık. Bu kuyumcu sağ olsun. Hatta ben bunu 9'a basmışım sandım. Pardon, ben bunu niye ayırdım ya? <laughs> Bir tane ayırmışız bak. Şurada 3 tane 9'umuz var. Bunu da basalım. Belki bu da direkt 9 olur. Jinhe bir git kardeşim ya. Nereden geldin başıma? Ulan Jinhe bitirdin bizi ya. 3 tane 9 alabildik. Yani bunların şu anki piyasası 1 won 1.2 won aralığından değişiyor. 3.5 won civarında bir getirisi oldu bize. Kat kat daha fazla getirisi olurdu diye düşünüyorum. Biraz fazla şanssızlık gibime geldi. Sizin düşünceleriniz varsa aynı şekilde yoruma belirtin. Bence çok kötüydü. Özellikle şu kuyumcu bizi bitirdi. Bunun atını halletmiştik ama alamamıştık. Atımızı geliştir diyelim. Bize şimdi zırhlı at kitabı verdi bu. Atı şöyle gönderelim. Tekrar çağırdığımızda tabi gelirse atımız zırhlandı. Şöyle üstüne bindiğimizde artık vurabiliyoruz. Şu an pazar hesaplarıyla CH1'e giremiyorum. Oyun geri atıyor hemen. Bundan dolayı madalyon alamıyorum. Madalyon olsa direkt görevi yapacağım. Haydi bakalım, lanet kitabı son 5 tane kaldı. Gayet güzel. Şuradan bir tane özüt tıkladık. Üstümüzde de lanet var. Yeterli olur o bize. Like'ını sürgüne getirdim ama sürgünün ikinci katında değil de birinci katının son odalarında, yani dolu olan odalar var. Şu oda biraz dolu olabilir diye hatırlıyorum veya ondan sonraki odalar. Burası da çok dolu değilmiş. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Bu birinci kattaki slotlar galiba ikinci kattaki slotlarla aynı gibi. Zaten bana da XP'den çok böyle bu slotlardan düşen bitkiler lazım. Burada hem biraz daha az hasar yeriz hem de bitki düşerse daha iyi olur. Daha rahat olur. Çünkü yukarıda çok musallat olan oluyor. Odalar çok dolu. Her odada 2-3 kişi takılıyor. Bayağı bir sıkıntı çekiyoruz. Burada bu şekilde rahat rahat takılsın. Farm'a geçmeden önce şöyle biraz hazine bileti yapalım. Son 11 günü mü kalmış bunda bakalım bir. Son 11 gün 16 saat kalmış. Ben buraları hızlıca yapayım. Oynarken birlikte oynarız. Şimdi artı 900 bir puan yaptık. Bunu birlikte oynayalım sizinle birlikte. İnşallah güzel şeyler alırız. Şuradan hemen sıfırla diyoruz. 30 puanımızı harcadık. Haydi bakalım dedik. Taş sanatıyla başladık. Aynı işlemi yine yaptık. Ver oradan bir ikili kor. Tekli verdi. Şöyle ikili soylu falan verirse benim işime gelir. Pet kitabı sandığında bol bol veriyormuş ya. Bu kadar bol vermesi hiç iyi değil. Yani piyasasını mahveder. Şu an zaten içinden geçmiş. Engel kitapları 6-7 wonlardan tabi 1 wonlara kadar düşmüş. Piyasayı bozmuş. Özellikle artı basma piyasaları çok kötü derecede ölmüş. Başka ne aldık? Yaşam aldık. Çok kötü gidiyoruz ya. Marka ver bari derken güzel savunma markası geldi bile. Ver oradan bir saldırı markası, geçit bileti aldık. Hadi bir pet kitabı, ikili soylu, güzel.
Bundan istiyorum bak, bol bol marka ve kor istiyorum ben. Yine bunu verdi ya. Aldığım hasarı %10 düşürecek yani marka gibi bir şey mi bu? Ben tam onu çözemedim. Tam olarak nerede kullanılıyor onu da bilmiyorum. Bir tane fasulye aldık. Pet kitabı sandığı. Onun içinden bir canavar çıkartsak şu an canavar avcısı 19-20 wonlardan satılıyor. Cama baktım. Ne kadar doğrudur bilmiyorum. Arkadaşa da buradan selamlar. Ne çıktı? Yine bundan çıktı. Tıkladık, bir pet kitabı daha sandığı. Tıkladık. Şöyle bir kere daha tıkladık. Güzel. İkili soylu. Bundan istiyorum. İşte devamlı ondan ver. Tecrübe yüzüğü bu 2 günlük olan mıydı? Aa, harbiden öyle ya. Bak bunlar gerçekten lazım olacak. Özellikle bu hesapta çok lazım olacak. Marka hem de saldırı. Süpersin. Böyle devam. Yüzük olmaz. Taş sanatı olabilir. Bunlar en azından depoya atılıp stoklanabiliyor. Arttırma. Arttırma yerine biraz da efsun verirsen çok iyi olur. Bunları kullanacağız. Aklımda bir düşünce var. İleride onu gerçekleştireceğim inşallah. Yine bunu verdi. Arttırma. İnatla arttırma vermeye devam ediyor. Koro aldık. Son kez oynuyoruz. Yine ışınlama yüzüğü maalesef. Olmazsa ben şöyle bir 1000 puan daha yapayım. Yine birlikte açalım. Topluca çıkan sandıklar vesaire hızlıca açmış oluruz. Şöyle Goblin hızını arttıralım. Goblin'in hızını arttıralım. Bazen bug'a giriyor, o yüzden 2-3 kere yapıyorum. Hadi o zaman inşallah bu sefer daha şanslı oluruz. Bir önceki el çok da şanslı değildik gibime geldi. Tıkladık. Tecrübe yüzüğü yani evet işimizi görebilir ama çok da çıkmasa iyi olur. Tıkladık. Kor. Korlara okeyim. İkili kor olursa daha da iyi olur. Ya bu çok kötü. Bunu hiç verme. Evet soylu aldık. Güzel. İşte bundan bol bol verebilirsin. Oo işte en çok istediğim buydu. Asıl bunu vermen gerekiyordu. Ben bunu nasıl unuttum ya. Kor verdi yine. Böyle tekrar tıkladık. Yine bunu verdi. Tekrar tıkladık. Yüzük verdi. Tekrar tıkladık. Kor verdi. Tekrar tıkladık. Efsun verdi 3 tane. Bir arkadaş kalp atıyor. Ona da buradan kalp selamlar. Bu video bu arada geç gelebilir size. Şu an arkadaş mesela iyi pazarlar dedi. Oradan da anlamış olabilirsiniz. Bugün ayın 11. ayın 19'u. 2-3 gün genelde gecikmeli atıyorum videoları. Editten kaynaklı. 1-2 gün video çekiyorum. Bir günde edite ayırıyorum. O yüzden 2-3 gün gecikmeli gelebilir videolar. Eldiven aldık. Ver oradan güzel bir şey ya. Pet kitabı sandığı bu sefer hiç vermedi. Tekli pot verdi. Işınlanma yüzüğü. Savunma mı? Hayat vermiş. Ah pet kitabı güzel. 4 tane pet kitabı açacağız şimdiden. Oho 5 oldu. Tekrar sıfırladım, girdim. Efsun. Bak Efsunlardan bol bol istiyorum. Bu da olabilir. Kötü değil. 2 günlük sonuçta. Yaşam çok kötüsün ya. Savunma mıydı bu? Saldırı gayet güzelsin. Bu tekli potu verdi. Arttırma verdi. Gayet güzel. Efsun verdi. Süpersin. Hadi bakalım. Pet kitabı sandı. Hay maşallah ne çok veriyorsun ya. Kor ikili süpersin. Efsun. <laughs> Bu partide Efsun coştu resmen. Of en sevdiğim hızlandırıcı. Saldırı gayet güzel. Bence bu tur daha güzeldi. Marka sonuncuyu da tıkladım. Çok güzel. Saldırı markası aldık. Hem de beşli beşli veriyor bunlar. Gayet güzel ödüller ya. 6 tane pet kitabı, 10 tane soylu kor, 4 tane normal. Bunları tıklayalım hemen şimdiden. Başka ne çıkmış? Şöyle bakalım.
Efsunlarımız 18 arttırma 21 olmuş. 49 tane saldırı markası, 35 tane hayat, 42 tane savunma. Güzel şeyler çıkarttık diyebiliriz. Şimdi şu korları da açalım. Enderlerden bakalım ne çıkacak. Hızlı hızlı açıyorum. Hiçbirine bakmadım. Hızlı hızlı tıkladım. Direkt Ender'e geldim. Elmas yok. Yakut da yok. Hani Ender çıkıyordu bunun içinden? Bir tane yeşim çıkmış. Bir tane Onyx çıkmış. Gerisi de yontulmuş çıkmış. Bunları simya süresi için kullanıyoruz. Şu çıkan pet kitap sandıklarını da açalım. Bir tane canavar avcısı çıkartırsak çok güzel olur. Menzil, tank düşme, berserker, Lycan, vampir ve hayalet. Maalesef olmadı. Yani bu event bir yandan güzel ama bir yandan da kötü. Piyasayı allak bullak etti. Geçen videodaki arkadaş hatırlarsınız. Yine enigma çıkartmış. Bir girelim dedi. Girdik bakalım bu sefer doğru odayı tutturacağız mı? O esnaya geldiğimizde tekrar kayda girerim. Evet geldik bakalım doğru odayı. Seç beğen. Bakalım bu sefer tutturabilecek mi? Bir öncekinde ben seçmiştim. Şimdi sen seç diyor. Boss burada çıktığına göre bence bu kapıdır diyorum. Acaba ben tıklayabiliyor muyum? Grup lideri seçmesi gerekiyor. Bakalım. Evet. Hadi bakalım. İnşallah yok. Olmadı maalesef. Doğru da olsa direkt atacaktı. Sağlık olsun. Olmadı bu sefer. Zihinselle tekrar köye geldik. Bunu da götürelim. Tekrar element dünyası farmına bırakalım. Çünkü bayağı bir siparişim var. Onları aradan çıkartmam gerekiyor. Ayrıca bu arkadaşın da kanalı varmış. Kanalın ismi de bu şekilde. Arkadaş yeni başlamış. Destek olmak gerekiyor. Ben de sonuçta bu yollardan geçtim. Ben de birazdan gidip kanalına destek olmak amaçlı abone de olacağım. Like'ımı da atacağım. Sizden de aynı şeyi bekliyorum. Bu tarz yeni başlayan arkadaşlara destek gösterirseniz en azından böyle metin2 videoları YouTube'da daha çok karşınıza çıkar diye düşünüyorum. Hesabı da getirdim, buraya bıraktım. Kasabildiği kadar kassın bir süre. Benden de bu video bu kadar olsun. Biraz yoruldum, gidip dinlenip yatmam gerekiyor. Artık bir sonraki videolarda görüşürüz. Bir sonraki videonun girişinde ne kastık ne ettik elimden geldiğince göstermeye çalışırım. Unutmazsam tabii. Eğer olur da unutursam merak ederseniz mutlaka yorumlara yazın. Ben genelde yoğun olduğum için bazen unutabiliyorum, insanlık hali. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet. Buraya kadar gelip abone olmadıysan, like atmadıysan sana zahmet bir abone olup bir de like bırakırsan çok çok güzel olur. Allah'a emanet. Bay bay. Kendinize iyi bakın.